The future of nature.
Mm, we must take care of our nature because it's very important.
Hı hı.
We, uh, if we take care of the our the our nature was very beautiful and more clean.
Okay, thank you. Evet. Hocamıza geleceğiz ve projesi hakkında bilgi alacağız.
Kusura bakmayın, ben söze giriyorum devamlı.
Tamam. Buyurun.
Ee, öncelikle İstanbul'da bulunduğu için e, çok memnun olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Fatih Koleji'nin ve Bakırköy Belediyesi'nin böyle bir yarışma ve e, olimpiyat düzenlediği için yine çok memnun olduğunu söylüyor. E, çeşitli ülkelerin yeryüzünü kirlettikleri, yani çevreyi kirlettikleri bu zamanda bu ülkelerin buraya gelip ve aynı zamanda ülke sayısını da artırarak birçok ülkeden birçok kişinin buraya gelerek çevre sorunlarına önlem almaları gerektiğini ve burada bir arada bulunarak dünyaca el ele çevre sorunlarını e, halletmek için, onları çözmek için bir arada, bir arada bulunmamız gerektiğini söylüyor. Mesajı o, olarak da e, en sonda işte hep beraber biz el ele çevre tehlikede olduğu için hep beraber yardımcı olalım, onu kurtaralım.
Çevre tehlikede, hep beraber bir olalım diyor. Evet.
Onun için çareler bulalım diyor.
Hı hı. Is there anyone who wants to take part? Başka söz almak isteyen arkadaşım var mı diye soruyorum. Bizimkilerden de yine.
Yes, yes, there is one more here.
All right.
<laughs> Yes.
Here it is.
Okay.
Welcome to Turkey and to our program.
Thank you. I'm from Kazakhstan.
Hı hı.
First of all, I want uh, to to say thank for everybody because um, they did uh, a good Olympiad here.
Evet, önce bu olimpiyatı düzenleyenlere teşekkür ediyor.
To the organizers of this Olympiad.
Evet. Hı hı.
Teşekkür ederim for everybody.
Evet.
So, because they collected uh, many countries, dif dif uh, different speaking countries, and um,
Hı hı. Farklı ülkeden insanları bir araya getirdiler diyor.
on this time every country has a problem about uh, this our nature, about um, lakes or trees, and we must keep, yes, and we must uh, keep our nature.
Evet. Her ülkenin çevresel problemleri olduğundan bahsediyor. Evet. Hı hı.
Çevremizi korumalıyız.
Ve çevremizi koruyalım diyor. Evet.
So, thanks for everybody.
All right, thank you too.
Herkese çok teşekkür ederim.
Is there anyone who wants to take part?
Pınar Hanım, burada bir şey daha söyleyebilir miyim?
All right. Buyurun.
Gördüğünüz gibi dış devletten gelenler sadece e, çevre sorunlarını çözmüyorlar. Aynı zamanda Türkçeyi de burada öğreniyorlar.
Evet.
E, beraber, evet, yani dünya üzerinde Türk dilini de e, gördüğünüz gibi daha da yaygınlaştırıyoruz.
Buna da katkısı oluyor değil mi böyle organizasyonların? Yaygınlaştırmak için. Evet.
<laughs> Bu yönden de katkısı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, evet. Buyurunuz.
Ben Erzurum Aziziye Koleji'nden gelmekteyim.
Hı hı.
Ee, benim projem, herkes çevre kirliliği hakkında konuştu.
Evet.
Benim ise çevreyle ilgili bir projem. Bizim bu Erzurum'da otuz sekiz kilometre ötesinde olan Hasankale Kaplıca sulardaki bu su yosunlarının türlerini araştırdım.
Hı.
E, büyüklerim demek istediğim şey e, bu, yani bazı birçok kanallarda tartışma yapılıyor bu çevre hakkında. Bunların e, haya- hayata geçirilmesi, yani bu dediklerini şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunların e, hayatımıza geçirilmesini istiyorum.
Başkanımız da aynı şeyi söylediler, evet. Hı hı.
Evet e, ve e, halkımıza da bu çevreyi kirleten kirletmememizi söylüyorum ve e, bu e, bu çevre hakkında bu e, çevreyi kirleten şey, şeyleri önleyici şeyleri desteklenmesini istiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz sana da. Ve evet, e, programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Bu nedenle Sayın Başkan Ali Talip Özdemir'den son bir mesaj almak istiyoruz.
Estağfurullah. Efendim çok teşekkür ediyorum. Ee, çocuklarımız uykusuz olmasına rağmen gerçekten sabırla e, bu programda yer aldılar. Kendilerini tekrar kutluyorum ben. Size de teşekkür ediyorum. Aslında e, hep konuştuklarımız gelecekte yine bu çocuklarımız için, gelecek dünya için iyi bir zemin hazırlayabilmek, ekolojik dengeyi koruyabilmek. E, bunun için iki yüz elli belediyenin üye olduğu Marmara ve Boğazları Belediyeler Birliği olarak çok değişik şeyler yapıyoruz. Kısaca ana başlıklarla onu söyleyip müsaadenizi almak istiyorum. Ee, mesela İstanbul'da hemşehrilerime de duyurmak istiyorum. Ee, Türkiye'de ilk defa atık su ve temiz suyu kontrol eden çok büyük bir laboratuvar kurduk. Bu on gün içerisinde açılışını birlikte yapacağız çevre haftası dolayısıyla.
Hayırlı olsun.
Evet, sağ olun. Bunu da Avrupa Topluluğu finanse etti. Yani böyle de bir imkanımız oldu. Ayrıca Marmara envanterini hazırladık.
Hı hı.
Tahmin ediyorum on yedi Haziran'da onu da e, promosyon çalışmalarıyla anlatmış olacağız. Bir de Marmara Eylem Planı'nı yine Amerika Birleşik Devletleri'nin finanse ettiği bir projedir bu. Bu değişik çalışmaları yine biraz önce söylediğim işte Tuna'dan gelen kirliliği hem dış devletlere duyurmak ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek amacıyla bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama asıl olan insanların kendi içinde bunu hissedebilmesi. Bunun için anne ve babaya da çok büyük görevler düşüyor. Evde çocuklarını, benim üç çocuğum var, üç yaşında, beş yaşında. Onlara hep bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çiçeklerin ağladığını, onların yapraklarının koparılmayacağını, onların kanadının kolunun olduğu gibi esprilerle bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani herkesin bu konuda görevi olduğuna inanıyorum. Gelin el ele verip şu dünyayı, başka olmayan bu dünyayı koruyalım, kurtaralım. Bu hepimizin ortak malı. Onun için ben yine H B B'ye ve size çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Efendim biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve bu güzel mesajlarınız için. Evet, uh, thank you to you all for your coming here and sharing your projects with us. Evet, ne yazık ki yine bize ayrılan sürenin sonuna geldik değerli.